Süleyman bin Yesar'ı tanır mısınız bilmem. Yaşadığı dönemin en yakışıklı insanlarından birisiydi. Ona bakanlar adeta Yusuf Aleyhisselam'ı görürcesine bu Yusuf yüzlüdür derlerdi. O kadar güzel yüzlüydü ki ve endamı o kadar güzeldi ki elbette o dönemin bekar hanımları kendisiyle evlenmek istiyorlardı. Süleyman bin Yesar iffetine çok düşkün birisiydi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkadaşları olan sahabelerden sonra gelen tabi'in döneminde yaşamıştı ve yaşadığı dönemin 7 büyük aliminden birisiydi. Bugün en temel hadis kitaplarını açtığımızda hep onun rivayeti olan hadisleri görüyoruz. İlmi bu kadar yüksek, güzelliği ve cemali o kadar yüksek, Yusufça bir güzellik, bir de ticaretle uğraşırdı, maddi durumu da iyiydi. O yüzden yaşadığı dönemde ilgi çekici bir insandı, dikkat çekici bir insandı. Bir gün ticaret amacıyla Ebva tarafına bir panayıra çadır kurmuştu. İş ortağı olan iş arkadaşı bir iş meselesinden dolayı bir yere gittiği için kendisi çadırda tek başına kalmıştı. Tam o esnada çadırın kapısında bir anda bir kadın belirdi. O kadın o bölgede güzelliğiyle meşhur bir kadındı. Süleyman bin Yesar'ı görmüş, ondan çok etkilenmiş, onu elde etmek istemişti. Süleyman bin Yesar'ın yanına kadar gelip ona cilve yapmaya başlayınca Süleyman bin Yesar ilk başta onu anlamadı, yiyecek istiyor zannetti ve kendisine bir takım yiyecekler uzattı. Ama kadın açıkça bir zina teklifinde bulununca Süleyman bin Yesar'ın adeta başından aşağı kaynar sular döküldü. Neye uğradığını şaşırdı. Bir anda öyle bir feryat etti ki, öyle garip bir sesle bağırdı ki kadın korktu, kaçtı. Karşısındakinin bir deli olduğunu zannetti. Dehşete kapılarak oradan hemen uzaklaştı ve orayı terk etti. Süleyman bin Yesar zinanın çok müsait olduğu, başka insanların görme şansının olmadığı, karşısında çok da güzel bir kadının olduğu, hatta kadından yana böyle bir şehvani talep gelmesine rağmen, bütün şartlar hazır olmasına rağmen şeytanın tuzağına düşmemişti. Bu hengameden sonra başını ellerin arasına aldı ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Aradan birkaç saat geçmişti ve iş arkadaşı işten geri dönmüştü. Onu bu halde görünce ne olduğunu sordu. Süleyman bin Yesar başından geçenleri anlattı. Arkadaşı ona neden ağladığını sordu. Ne güzel dedi. İşte iffetini korumuşsun, imanını korumuşsun, zinaya girmediğin için böyle bir şeyden Allah'ın seni korumasından dolayı sevinmen, mutlu olman gerekmez mi? Şükretmen gerekmez mi deyince Süleyman bin Yesar dedi ki o kadın bana bu teklifi yaptığına göre demek ki beni böyle bir işe müsait gördü. Acaba hangi amelim, hangi ahlakım, hangi duruşum benim böyle bir teklifin yapılabileceği biri olduğumu gösterdi de buna cesaret bulup geldi. Ben o halime ağladım. Bunu duyan arkadaşı gözyaşlarını tutamadı. Arkadaşı ağlamaya başlayınca Süleyman bin Yesar bu sefer ona sordu. Peki sen neden ağlıyorsun? Ben de kendi halime ağlıyorum. İyi ki bu imtihana ben tabi tutulmadım. Muhtemeldir ki kaybederdim. Demek Allah sana güzelliğin kadar iffet, iffetin kadar iman vermiş dedi. Süleyman bin Yesar bu olayın ardından Mekke'ye gitti. Dilinden tövbe eksik olmuyordu.
Kabe'yi tavaf ettikten sonra bir ağırlık çöktü. Bir köşede uyuyakaldı. Rüyasında Yusuf Aleyhisselam'ı gördü. Gel seni kucaklayayım benim iffetli kardeşim. Senin bu halini çok beğendim. Güzelliğin de kendine göre bir imtihanı vardır. Sen de benim gibi bu konuda imtihanlara tabi tutuldun. Ama kazandın. Tebrik ediyorum seni. Seni bütün melaike alkışlıyor dedi. Süleyman bin Yesar sema ehlinin en çok konuştuğu, sema ehlinin arasında popüler biri olmuştu. Şimdi kardeşlerim, biz bu hikayeden birkaç ders çıkartalım. Birincisi, neden bu teklifi kabul etmemişti? Allah korkusu kalbine yerleşmişti. Biz neden o korkuyu taşımıyoruz? İkincisi, biz iffetimizi ne kadar koruyabiliyoruz? Kendimizi bu tarz haramlara karşı nasıl muhafaza edebiliriz? 3-5 dakikalık bir zevk için ebedi hayatımızı, sonsuz hayatımızı ve hatta dünyadaki kalan ömrümüzü zehir edecek hatalara girmemek için ne kadar mesafeliyiz? Acaba ne kadar akıbet hesabı yapıyoruz? Yaşadığımız hayat, seçtiğimiz seçenekler bizi nereye götürüyor? Lütfen biraz düşünelim. Neden bu kadar rahatça günahlara giriyoruz? Yoksa Allah'tan korkmuyor muyuz? Yoksa Allah'ın cehenneminden korkmuyor muyuz? Bunu riske atmaya değer mi ya? Tamam diyorsun ki Allah'ın rahmeti var. Belki cehenneme girmem. Belki Allah beni affeder. Tövbe ederim. Peki ya tövbe edemezsen? Tövbe edecek zamanı bulamazsan? Ölüm öyle ansızın gelirse? Ya işlediğin günahlar, her bir günah siyah bir nokta gibi kalbini işleye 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 kalbini siyahlandıra siyahlandıra kalbini kapkara bir hale getirdiyse? Artık başını secdeye götürecek dermanı kendinde bulamaz hale geldiysen sen kimi kandırıyorsun kardeşim? Şeytan seni cennete gideceksin, cennete gireceksin diye diye avuta avuta belki de seni cehennemin dibine kadar sürüklüyor. Çünkü sen cennete götüren istikametten çok farklı bir istikamete arabanı sürüyorsun ve kendini sürekli kandırıyorsun. Allah'ın rahmeti geniş, evet, ama onu talep edenler için geniş. Sen Allah'ın rahmetini mi talep ediyorsun yoksa işlediğin günahlara devam ederek Allah'ın gazabını mı talep ediyorsun? Öyleyse şunu bil, Allah'ın rahmeti geniş olduğu gibi gazabı da geniş.